Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef acı bir haberle karşınızdayız. Usta oyuncu Hüseyin Elmapınar'dan gelen haber sanat camiasını yasa boğdu. Kolpaçino ve Kutsal Damacana gibi yapımlarda rol alan elli bir yaşındaki ünlü oyuncu Hüseyin Elmapınar geçirdiği kalp krizi sonucu maalesef hayatını kaybetti. Hüseyin Elmapınar için Hacı Bektaş Veli Anadolu Kültür Vakfı Ok Meydanı Cemevi'nde cenaze töreni düzenlendiği ifade edildi. Yapılan açıklamada İstanbul sinema ve tiyatrolarda birçok dizi ve oyunda rol alan, geçtiğimiz gün kalp krizi sonucu hayatını kaybeden oyuncu Hüseyin Elmapınar sevenlerinin gözyaşları ile son yolculuğuna uğurlandığı açıklamasını gerçekleştirmiş durumda. Yapılan açıklamalara göre biz de buradan Hüseyin Elmapınar'a Allah'tan gani gani rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.